Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi serum halka motif, e, serum halkadan motifler yapacağız. Küçük çiçek motifleri, onları da ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben pembe rengi kullanarak modeli çıkardım. Bir diğerinde mavi yapmayı düşünüyorum. Biraz açık ton kullanmak için sizlerin karşısında. Şöyle en küçük e, boy serum halkaları kullandım. Şu şekilde. En küçük boy serum halka bunlar. Şimdi bunları motiflere dönüştüreceğiz. Tabii bu arada öncelikle modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde. Şu kenar zincir sayılarını inşallah unutmamışımdır. Bir haftayı geçti modeli çıkardım ama videosuna yeni geçebildim. Hep birlikte ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde gayet şık, güzel duruyor. Mutfak havlularına da kullanabilirsiniz. Öncelikle motiflerini yapıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Küçük serum halkamı alıyorum. İçine sabitliyorum. Dört yapraktan oluşacak bir çiçek yapacağız. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. Şimdi bu dört zincir birinci trabzan, iki trabzan olmuş oldu. Başına iki alıp giriyorum. iki, iki, iki çektim. üç oldu. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, dört. dört zincir çektim. beşinci trabzan olarak yuva içerisinde kapattım. beş. Tekrar dört zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Girdim. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki. İkinci trabzan. Üçüncü. Başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. dört oldu. Beşinci trabzan olarak dört zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. beş. Tekrar dört zincir çekiyorum. Başına iki alıp giriyorum. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki, üç, dördüncü trabzan, dört zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım. Beşinci trabzan olarak. üç oldu yaprağım. Son yaprağımızı yapıyoruz. dört zincir, başına iki al, gir. iki çekelim. iki, iki, ikinci trabzan.
Üçüncü, dördüncü, dört zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip ortasında hemen kapattım. Bu da beşinci trabzan. Yani bir tane motifimizi böylelikle hazırlamış olduk arkadaşlar. Bu işlemin aynısını yapacağımız bütün motiflerde uygulayalım. Evet arkadaşlar, motifleri yaptık. Şimdi vereceğim arayı gösteriyorum. İpimin tığ battısına sabitleyip üç adet zincir çektim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip aradan girip kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. Bu şekilde bir kez daha yapalım. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çekiyorum. Aradan girip kapattım. üç adet zincir. Yandaki tığ battı da sabitledim. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra mesela bir, iki, üç, dört bırakacaksak araya beş tane tam yapıyorum. Şimdi birini yarım yapıyorum. Nasıl? üç zincir, başına bir alıp yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bu şekilde. Yani buraya on tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon katını aldım. dokuz ve on. Dönüş yapıyorum. Bir diğerinin tepesinde sabitliyorum. Bakın arada dört tane kalmış oldu. üç zincirle dönüş yapıyorum. Şimdi yapraklarımızı yapıyoruz. üç zincir başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. beş adet zinciri son trabzan arası girip kapatıp burayı da sık iğne yaparak yuvaya gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci yuvada sabitliyorum. Bu şekilde ilk yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. beş, altı. Burada motifimin birini alıyorum arkadaşlar. Şöyle ortaya girdim.
İpin ucunu alıp bu tarafa çekip burada kapattım. Şimdi ben buradaki zincir sayılarını söylediğim gibi şu an unuttum ama e, ayarlayacağız onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp iki tane yaprak arasında kapattım. Sanırım on beş zincir gayet ideal. on beş veya on dört, tabi elinizin sıkı ve gevşekliği de onu biraz fark ettirir. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp her iki yaprağın arasında kapattım. Benim için on beş zincir gayet yerinde bir sayı oldu. Tekrar on beş adet zincirimi çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Orta yuvaya girip iki yaprak arası kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar on beş adet zincir çekiyorum. on üç, on dört, on beş. Yine orta yuvaya girip burada başladığımız noktada kapattık. Şimdi buradaki altı zincirle ilk tutturmuştuk ya, bu altı zinciri sık iğne yaparak yuvaya gidiyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. altı veya yedi, dört, beş, altı, yedi. Orta yuvaya girip sabitliyorum. Şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Şimdi diğer çiçeğimizde aynı işlemi yapacağız ama bu iki yaprağı birbirine tutturacağız. altı zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Diğer motifimi alıyorum. Orta yuvadan girdim. İki yaprak arası altı zincirimi sabitledim. Şimdi burada yedi adet zincir çekiyorum.
yedi adet zincir dönüş yaptım tersine. Buradan ilk yaprağın ortasına girip yedi adet zincirimi buraya sabitleyip tekrar yedi adet zincir çekiyorum. beş, altı, yedi. Dönüş yapıyorum. Yani birleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bakın orta yuvaya girip ipin ucunu alıp iki yaprağın arasında sabitliyorum. Bu şekilde iki çiçeğimizi birbirine tutturmuş olduk. Diğer çiçeklerimizi on beş adet zincirle devam ediyorum. dokuz, on, on beş. Orta yuvaya gir. İpin ucunu al. Her iki yaprağın arasında sabitle. Tekrar on beş zincir orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp her iki yaprağın arasında sabitledim. Son on beş zincirimi girdim. Orta yuvaya girip ipin ucunu alıyorum. Sabitledim. Şimdi buradaki altı zincirimi sık iğne yaparak iniyorum. Buradaki yuvama da bir sık iğne ile sabitledim. Şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Mavi ve yeşil olduğu için pek belli olmadı ama üç zincir çekip yine yaprak yapıyorum. üç zincir çekip başına bir alıp giriyorum. İlk yaptığım yaprağın aynı sayılarını yapıyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki iki çektim. Şimdi başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çekiyorum. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekeceğim. Tabii sökülmeseydi. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi başına üç kez alıp giriyorum. İlk ikişer ikişer çekerek çıkıyorum başına üç kez aldığımı. Sonra başına yine üç kez alıp giriyorum. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan girdim, kapattım. Burayı da sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ana yuvaya giriyorum. Ana yuvaya bir kez daha sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın bu araya giriyorum. Bir sık iğne ile üç adet zincir çekiyorum. Aşağıdan ilk tığ battıya girip kapatıyorum. Böylelikle de aşağı inmiş oldum. Şimdi yine vereceğim arayı gösteriyorum. üç zincir başına bir al, yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. beş zincir bu aradan girdim, kapattım. üç adet zincir yandakine girip sabitledim. Bu şekilde de aramıza devam ediyoruz. İlk aranızı kaç tane yapmış iseniz ondan sonraki aralarınızda o sayıda yapacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi ben arada dört tane bırakmak istersem beş tane tam yaptım. altıncıdan döndüm. Renk mavi olduğu için yeşil kenarın zincirleri çok belli etmese de bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembenin üzerinde gayet belirgin. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.